Evet, C F Moto C L X'i denedik. Yani motor denedikçe arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kymco'dan daha da çok hoşlanmaya başlıyor insan. <laughs> Niye? Niçin? Titreşimsiz, konforlu, torku da yerinde. Yani bunu söylemek istiyorum. Kymco kullanılanlara veya kullanılmayanlara D T X üç yüz altmış gayet torku beygiri yerinde, dengesi yerinde, şehir içinde performanslı, zevkli bir motor olduğunu söyleyebilirim. Yani evet, Kymco'muza binelim. Şimdi aynı güzergahı de biz bununla gidelim yani. Evet. Şu konfora baksana arkadaş. Yani ondan inip de buna bindiği zaman harbiden bir Mercedes binmiş gibi oluyor insan. Bunda hiç titreşim yok. Sıfır diyebiliriz. C L X'i test ettikten sonra meğer bizim motorumuz altınmış ya. Evet. yirmi bin kilometreyi geçti arkadaşlar. Bununla güzel turlar yaptık, gezdik. Türkiye'yi dolandık. Yani motor ağır olduğu zaman yere de güzel yapışıyor. Hafif motor biraz daha değişik oluyor. Evet, gitgide Kymco'yu daha da çok sevmeye başlıyor insan yani. Şu rüzgarlık mesela bayağı bir önemli. Bundan çıkıp da rüzgarlığı olmayan motora bindiği zaman insan değerini kat kat anlıyor. iki yüz ellilik yerine bir üç yüz yirmilik daha güzel. O zaman motorun tam torku ve beygiri yerine gelmiş oluyor.
Evet. Kymco'yla basalım bakalım nasıl gidiyor. İşte bu ya. Bu tork ve bu hız yumuşacık olması lazım. Ee, öyle heyecanlı ve titreşimli olmaması lazım. Gerçi C L X iki yüz elli C C tek silindir bir motor. Ama altı vites. Şu ana kadar bir arıza, bir sorun çıkartmadı. Gayet kıvrak ve yere de iyi basıyor yani. Evet, bu scooter olmasına rağmen bayağı bir dengeli olduğunu hissediyorum yani. Viraj kabiliyeti herhalde bu şeylikten, amortisörlerin biraz sert olmasından kıvrak oluyor.
Yani şöyle dönüşleri ben diğer motorlarda şöyle konforu pek bulamadım yani. Kontroya hemen cevap veriyor yani. Gerçekten de şimdi diğer motorları test ettiği zaman, insan gördüğü zaman bunun şeyini anlayabiliyor. Farkını. Skuter olmasına rağmen böyle sağa sola dengeli yatıyor yani. Bir Aprilia Tuareg, onun dengesini sevmiştim. Bir de bu Kymco'nun dönüş dengesi insana emniyet veriyor. Evet, artık yukarı doğru çıkalım.